Evet. canlı yerine geçtik. Şu an can mesut müsait. <laughs> Merhabalar. Ordu Akkuş Gökçe Bıyır derneğimizin dernek binamızda e, Kur'an ziyafeti vereceğiz. Bizleri Facebook'tan canlı olarak e, ve değerli misafirlerimizle beraber sizlere güzel bir program sunacağız. Hocam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حسيسها وهم في ما اشتهت انفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقي فوقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نضوي السماء كضي السجل للكتب كما بدانا اول خلق نعيده وعدا علينا انا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يري يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم الفاتحة Ne zaman anarsam seni Kararım kalmaz Allah'ım Ne zaman anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım Senden gayrı gözüm yaşım Kimseler silmez Allah'ım Senden gayrı Gözüm yaşım kimse silmez Allah'ım Sensin ismi baki olan sensin dinler da Sensin ismi baki olan Sensin dillerde okunan Senin aşkına dokunan Kendini bilmez Allah'ım senin aşkına dokunan Kendini bilmez Allah'ım Aşık Yunus seni ister Lütfeyle cemalin göster Aşık Yunus seni ister Lütfeyle cemalin göster Cemalin gören aşıklar Ebedi ölmez Allah'ım جمالين جارنا شكنار أبادي ألماز اللهم على رسولنا صلوات اللهم صل على سيدنا محمد دين النبي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَّرَّةً أَوْ مَرَّتِينَ في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما انزلت سوره نظر بعضهم الى بعض هل يراكم من احد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بانهم قوم لا يفقهون <applause> لقد جاء من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين <applause> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم ذلك الدين الغيم فلا تظلموا فيهن انفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا ان الله مع المتقين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم <clears throat> Recep Şehrullah ve Şaban şe Şehri ve Ramazan Şehri ümmeti. Muhterem kardeşlerim. <laughs> Cenab-ı Hak idrak etmiş olduğumuz regaib kandilini hem kendimiz hakkında hem ümmeti Muhammed hakkında hem diğer Müslümanlar hakkında hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak inşallah bu gecenin hayrından, bereketinden azami derecede istifade eden kullar zümresinden olabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip müessir eylesin. Bu gecenin hayır ve bereketinden, ayet-i kerimelerden, hadis-i serefetlerden birkaç madde bahsettikten sonra hayırla başlayan programımızı inşallah duamızla yaparak hayırla bitirmiş olacağız. Cenab-ı Hak hüsn-i ifadelerle ifade edebilmeyi ve hep beraber anlayıp anladıklarımızla arada en güzel şekilde amil olabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip müessir eylesin. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Teala estağfirullah اِنَّ عِدَّ تَشْهُورِ عِنْدَ عند الله اثنى عشر شهرا في كتاب الله يما خلق السماوات والأرض منها أربعة Semavat سماوات arz yaratıldığı günden beri Cenab-ı Hak indinde ayların sayısı 12'dir. Bunlardan dört tanesi de haram aylardır buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte bunlardan bir tanesi de muhterem kardeşlerim. Salıyı çarşambaya bağlayan gece idrak etmiş olduğumuz Recep-i Şerif ayı. Bugün de Recep-i Şerif ayının ilk kandili olan Regaib kandili Cenab-ı Hak inşallah istifade edebilmeyi nasip müessel eylesin. Muhterem kardeşlerim Recep-i Şerif ayının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek sözlerinde bahsederken Recep-i Şehrullah, Recep-i Şerif Cenab-ı Hakk'ın ayıdır ve Şaban-ı Şehri. Bundan sonra idrak edeceğimiz Şaban-ı Şerif ayı ise benim ayındır. Ve Ramazan-ı Şehri ümmeti. Ondan sonra Şaban-ı Şerif'ten sonra idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif ayı da ümmeti Muhammed'in ayıdır buyuruyor muhterem kardeşim. Böyle olunca ne yapmamız gerekiyor? Cenab-ı Hak'ın zatına mahsus olan bir ay olması hasebiyle Cenab-ı Hakk'ın zatından bahseden İhlas suresini yani Es-Sâ'du billâh kul ehad suresini çokça okumaya gayret etmemiz lazım muhterem kardeşlerim. Yine bu ayın hususiyetlerinden bir tanesi de muhterem kardeşlerim tutabilene oruç tutması. Yani dün birinci günüydü, bugün ikinci günü, yarın da üçüncü günü. Birinci gün oruç tutanlara Cenab-ı Hak üç yıl oruç tutmuş sevabı veriyor. Bugün oruç tutmuş olsaydık İki sene oruç tutmuş sevabı yarın tutarsak da muhterem kardeşlerim bir yıl nafile oruç tutmuş sevabını Cenab-ı Hak inşallah o oruç tutanlara vermiş oluyor. Yine Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde cennette Recep isminde bir nehir vardır ki onun suyu baldan daha tatlı sütten daha beyazdır. Kim ki Recep-i Şerif ayında bir gün oruç tutarsa Cenab-ı Hak o kimseyi o nehirden su, su içirir diye buyuruyor muhterem kardeşlerim yine bu ayın diğer bir hususiyeti de muhterem kardeşlerim Cenab-ı Hak bu aya Esam yani sağır ay ismini vermiştir Kim? Cenab-ı Hak bu ay bittiği zaman yani Receb-i Şerif bitip ondan sonra şaban ı Şerif başladığı zaman Cenab-ı Hak aynı bizler gibi ete kemiğe büründürüp Receb-i Şerif aynı huzuruna davet eder ve ona şöyle sual eder. Ey ayım Recep söyle bakalım kullarımı ne halde buldun? Receb-i Şerif susar muhterem kardeşim. Cenab-ı Hak ikinci defa sual eder. Yine susar. Üçüncü defa sual eder. Üçüncüsünde de ya Rabbi sen beni esam yani sağır diye Ya Rabbi ben kullarından hata, isyan, günah bunları görmedim, işitmedim Ya Rabbi diyerek hakkımızda hüsnü şehadette bulunur bunun üzerine de muhterem kardeşlerim Cenab-ı Hak ey Ay'ım Recep sen ki ayıplı olduğun halde, sağır olduğun halde kullarım hakkında böyle hüsnü şehadette bulunuyorsun ben de benim şanıma yakışanda bu aya hürmet edenleri, bu aya hürmet edenleri ben de bağışladım ey ayım Recep diyerek muhterem kardeşlerim bu şekilde rahmetini göstermiş olur. Onun için bizler muhterem kardeşlerim belki sağlığımız sıhhatimiz el vermeyebilir, işimiz gücümüz el vermeyebilir ondan sebep oruç tutamayabiliriz. En azından İhlas-ı Şerif suresini okumaya gayret etmemiz lazım. Şu kıssayı da nakletmiş olayım. Bu ay geldiği zaman saliha bir annemiz muhterem kardeşlerim bu aya geldiği zaman bu ayda giydiği hususi bir elbisesi var. O elbiseyi giyer, Recep-i Şerif'i o ay ile idrak eder, namazlarını onunla kılar, oruçlarını onunla tutar, diğer ibadatı taatını o elbise üzerindeyken idrak eder ve muhterem kardeşlerim vefatına yakın bir tane oğlu vardır ve oğluna vasiyette bulunur. Oğlum. Eğer ben bir gün vefat edersem beni kefen olarak bu elbiseyle kefenle ey oğlum diyerek oğluna vasiyette bulunur. Ancak muhterem kardeşlerim ne var ki annesi vefat ettiği zaman insanlar ne derler? Beni ayıplar diyerek e, o elbiseyle o eski elbiseyle annesini kefenlemez bildiğimiz usul üzerine annesini kefenler. Ancak o gece annesi vefat ettikten sonra rüyasında annesini görür ve annesi ey evladım sana bir tek vasiyetim vardı onu da yerine getirmedin ondan sebep sana biraz kırgınım der muhterem kardeşlerim ve bunun üzerine e, uyanır bir bakar ki kanter içerisinde kalmış sabah olunca hemen bir hoca efendiye sual eder hocam böyle böyle bir durum oldu annemin vasiyeti vardı yerine getiremedim ancak rüya rüyamda o beni ikaz etti ne yapmam lazım diyerek muhterem kardeşlerim sual edince çıkartalım onu mezarından çıkartalım o elbiseyi de üzerine kefen olarak giydirelim der ve muhterem kardeşlerim ertesi gün gidilir kabir açılır tahtalar kaldırılır bir bakarlar ki anne orada yok o salih annemiz kabrinde yok tabi telaşa kapılırlar o esnada muhterem kardeşlerim Cenab-ı Hak tarafından hatıftan bir ses duyarlar bizim ayımıza hürmet edenleri biz kabrinde yalnız başına komayız biz onu buradan aldık salih kullarımızın olduğu bir yere naklettik buyurdu muhterem kardeşlerim. Öyle olunca muhterem kardeşlerim bizlerin de bu aya hürmet etmesi ve bundan sonraki aylara da aynı şekilde Şaban-ı Şerife ve Ramazan-ı Şerife de hürmet etmemiz lazım. Bu aylar bizim manevi hasat aylarımız tabiri caizse. Bu ayları düzgün geçirirsek, madden manen derli toplu geçirirsek, senenin diğer aylarında derli toplu geçirmemize, bereketli geçirmemize vesile olur. Ancak Allah muhafaza gafletle geçirir, namazdan, abdestten, zikirden bir haber olarak geçirirsek, o zaman senenin geriye kalan ayları da bereketsiz bir şekilde veyahut da o manevi hazdan istifade edemeden bir şekilde geçirmiş oluruz. Cenab-ı Hak öyle olmaktan muhafaza buyursun. Yine Peygamber Efendimiz bu geceyle alakalı muhterem kardeşlerim. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinden gafil olmayınız. O gecede 12 rekat namaz vardır diye muhterem kardeşlerim bir namaz var. Bu namazı da tarif etmiş olalım. Ondan sonra programımızı nihayete erdirmiş olalım. Bu gece muhterem kardeşlerim. Eğer e, kazaya kalmış olan namazlarımız varsa onları iade etmeye gayret edelim. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okumayabiliyorsa Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumaya gayret edelim. Nafile ibadetleri yapmaya gayret edelim. Salavat-ı şerifeler, istiğfali şerifler okumaya gayret edelim. Bununla beraber kılabiliyorsak tesbih namazı kılmaya gayret edelim. Bir de bu gece has bir hacet namazı var ki muhterem kardeşlerim. O da şu şekilde niyet ediyoruz. Hacet namazı kılmaya diye 12 rekat namaz kılıyoruz. 2 rekatta bir selam veriyoruz. Her rekatta Fatiha-i Şerifeden sonra 3 İnna Enzelnahu fi Leyletil Kadr suresini 12 defa da İhlas suresini okumak suretiyle 12 rekat kılmış oluyoruz. Tekrar ediyorum. Fatiha-i Şerifeden sonra 3 defa İnna Enzelnahu bilmeyen kardeşlerimiz de sadece İhlas-ı Şerife okuyabilirler. Ee, bilen kardeşlerimiz için de bundan sonra da 12 defa İhlas-ı Şerif suresini okuyarak muhterem kardeşlerim her rekatta 12 rekatı tamamlamış oluyoruz. Ve bu aya has olarak şu duayı da yapalım muhterem kardeşim. Buyurun beraberce söyleyelim. Allahümme barik lena fi recebe ve şaban ve Belli belliğuna ramadan. Tekrar ediyorum. Allahümme barik lena fi recebe ve şaban ve belliğna ramazan tekrar ederim son bir defa Allahümme berik lena fi recebe ve şaban ve belliğna ramazan Arapçasını ezberleyemediysek muhterem kardeşlerim bunun Türkçesi şu Allah'ım Recep-i Şerifi ve şabanı ı Şerifi hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır Allah'ım. Türkçesini bir daha tekrar ediyorum. Allah'ım Recep-i Şerif'i ve Şaban-ı Şerif'i hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır Allah'ım diye dua etmiş oluyoruz muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hak en güzel şekilde istifade edebilmeyi cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip müesser eylesin. Bu gecenin yüzü hürmetine hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına ankarı bir zaman edalar ihsan eylesin. Üzerimize bulunan hastalıklardan felaketlerden musibetlerden de Cenab-ı Hak bu ayin bu gecenin yüzü hürmetine hıfzı muhafaza eylesin. Buyurun okumuş olduğumuz e, Kur'an-ı Azim'in da ölmüşlerimize hediye edelim ve programımızı bu şekilde neticelendirmiş olalım. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve <laughs> afu anna ve afilena ve rahmna ente mevlana fensurna alel gamil kafirin. İlahi ya Rabbil Alemin, İlahi ya Rabbil Alemin. Şu mübarek regaib kandili gecesinde ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azim'in ve esnasında getirilen tekbirattan hasıl olan sevabı. Evvelen bizzat hulesai kainat fiyemil arasat. Hakkında levlak levlak lema halaktu eflâk ve şanında ve mersenne ki illa lil alemin buyulan gönlümüzün sultanı başımızın tacı ki can serveri Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin mübarek mutahhar, aziz latif pak ruhu şeflerinin makamını hediye eyledik vasıl ile Rabbi hasıl olan sevabı ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem aleyhisselamın ve ikisi arasında gelip geçen bir cümle peygamberan ızamın erva kusyelerine ayrı ayrı hediye eyledik haberdar ile Rabbim Hasıl olan sevap Peygamber Efendimizin ehl-i beyt, ezvacı tahirat, muhacirin, ensarin, rıdvanullahi teala aleyhim mecma'in, hazratın ruhlarına hediyeledik. Haberdar eyle ya Rabbim. Hasıl olan sevabı Kur'an-ı Azimüşşan'ı Peygamber Efendimiz'den günümüze kadar elden ele, dilden dile bizlere ulaştırıp da ahirete irtihal etmiş olan ulema-i amilin, sulahay salihin ve bil cümle-i müştehidin, hazratın ruhlarına hediyeledik. Haberdar eyle ya Rabbim hasıl olan sevabı uzaktan yakından veya şu anda ekrandan amin diye el açıp duamıza amin diyen cemaati müslimin ahireti irtihal etmiş olan anne baba eş dost akraba, talukat ne kadar ölmüşler varsa cümlesinin ruhlarına hediye haberdar eyle ya Rabbi hususuyla bu programın bu şekilde tertip edilmesine vesile olan kardeşlerimizin ahireti irtihal etmiş olan anne baba eş dost akraba, talukat ne kadar ölmüşler varsa cümlesinin ruhlarına hediye haberdar eyle ya Rabbi ya Rabbel Alemin ellerimiz, ellerimize, ayaklarımız, ayaklarımıza el firak, el firak diye çağrıştıklar o günde. Gören gözlerimiz kapanmadan, konuşan dillerimiz susmadan, ol kelime-i münce-i Mübareke ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu ve o kelime-i tayyibeyi mübareke ki buyurun la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah kelime-i mübarekelerini söyleye söyleye cemalini seyrede seyrede huzuruna gelebilmeyi cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e asli müesseriyle subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin i̇lla Teala'l-Fatiha. Cenab-ı Hak kabul eylesin, hayırlara vesile eylesin inşallah.